Arkadaşlar dördüncü videomuzda A1 portföy birinci değişken fonuyla Kasım ayı portföy dağılım raporuyla beraberiz. Net varlık değeri 102 milyon 41 bin 369 TL. Yeni kurulan bir fon 15 Kasım 2023'te kurulmuş. Ay sonu pay fiyatı 1 lira 05 kuruş. Yani artış oranı %5.51 gibi bir artışı var. Menkul kıymetler yüzdelerine bakalım. Hisse senedi ağırlıklı olarak bulunuyor. %82.35 oranında hisse senedi var. Mevduat %1.15, VİOP teminatları %16.5. Fonun içinde nakit girişleri 97 milyon 649 bin 193 TL nakit girişi olmuş. Yeni fon olduğu için nakit çıkışı 603 bin 143 TL nakit çıkışı olmuş. Şimdi hisse senetleri Akbank alınmış. 128.900 adet 31 lira 67 kuruştan. Alarko Holding 37.203 adet. Aselsan 81.915 adet 43 lira 94 kuruştan ortalaması. Atakey Patates 10.000 adet 57 lira 67 kuruştan. Emlak Konut GYO 234.500 adet alınmış. 117.250 adet satılmış. Ereğli 87.000 adet alınmış 40 lira 40 kuruştan. Euro Endüstri 40.000 adet alınmış. Ford Otomotiv 7.362 adet alınmış. Garanti 88.072 adet alınmış 48 liradan. Gıpta Ofis Kırtasiye 15.000 adet alınmış 33 liradan. Gübre fabrikaları 10.248 adet alınmış. Hatsan Gemi İnşaat 10.000 adet alınmış. İhlas Gazete 6 milyon 100 bin adet alınmış.
İşçe 229.070 adet alınmış. Koç Holding 30.000 adet alınmış. Kimpur Poliüretan Sanayi 5.000 adet. Mavi Giyim 5.000 adet. Yine Mavi Giyim'den 5.000 adet, toplam 10.000 adet. Migros Ticaret 10.350 adet. Petkim 172.700 adet. Şişe Cam 87.201 adet. TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları, Tofaş Otomobil, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası gibi hisse senetlerine yatırım yapılmış. Mevduat var 430.000 TL'lik %39.31 faiz oranıyla. Viop işlemlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Alarko, Aselsan, Emlak Konut, Ereğli, Ford, Garanti, Gübre Fabrikaları, İşçe, Koç Holding, Migros, Petkim Şişe, TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Vestel gibi Viop'larda işlemler açılmış. Arkadaşlar yeni bir fon olduğundan şu andaki fon toplam değeri 102 milyon 41 bin 369 TL. Bir sonraki fonumuza geçelim. Diğer fonumuz arkadaşlar A1 portföy birinci hisse senedi TL fonu, hisse senedi yoğun fon. Net varlığı 112 milyon 987 bin 579 TL. Fonun kuruluş tarihi 20 Ekim 2023. Bu da yeni bir fon. Ay sonu pay fiyatı 1 lira 13 kuruş. Bir önceki pay fiyatı 1 lira 01 kuruş. Aylık pay fiyatı oranı %11 artmış. Hisse senedi yoğun bir fon. %86.47'si hisse senedi. Katılma hesapları, mevduatlar var. Repo, ters repo %7.37. Nakit girişleri 171.609. Nakit çıkışları 142.376 TL olmuş.
Şimdi burada hisse senedi yoğun fon olduğu için Adese alışveriş merkezleri 1 milyon adet, Akbank, Akfen Yenilenebilir Enerji 500 bin adet, Baydöner 265 bin adet, Emlak Konut 600 bin adet, Ereğli 82.300 adet, Güler Yatırım Ortaklığı Yatırım Holding 275 bin adet, Gübre Fabrikaları 10 bin adet, Halk Bankası, Hedef Girişim 500 bin adet, İhlas Gazete 6 milyon 750 bin adet, İmaş Makina 300 bin adet, İşçe 150 bin adet, Işıklar Plastik 150 bin adet, Kuzu Grup Gayrimenkul 155 bin adet, Lider Turizm 45 bin adet, Mahir Gayrimenkul 550 bin adet, Net Holding, Odaş, Net Holding'den 90 bin adet, Odaş'tan 400 bin adet, Selçuk Gıda 50 bin adet, Şekerbank 500 bin adet, Tera 100 bin adet, TSKB 500 bin adet gibi hisseler alınmış. Ters Repo Türk Hava Yolları'nın 3 milyon liralık %42 ile ters repo yapılmış. Mevduat %39.31 ile 266.693 adet TL. VİOP işlemleri var. Akbank, Emlak Konut, Ereğli, Gübre Fabrikaları, Halkbank, İşçe, Odaş, Şekerbank, TSKB gibi VİOP işlemleri bulunuyor. Fon toplam değeri 112 milyon 987 bin 579 TL olarak gerçekleşmiş. Bir sonraki fonumuza bakalım. Yine A1 portföy birinci borçlanma araçları TL fonuna geldik. Net varlık değeri 83 milyon 230 bin 593 TL. 20 Ekim 2023'te kurulmuş. Bu da yeni bir fon. Ay sonu pay fiyatı 1 lira 06 kuruş. Bir önceki ay pay fiyatı 1 lira 02 kuruş. %3.94 getirisi var.
Menkul kıymetler yüzdesine baktığımızda devlet tahvili %9.28, finansman bonoları %80.93, mevduat %1.12, repo ters repo %8.20 olarak gözüküyor. Nakit girişleri 81 milyon 659 bin 6 TL. Nakit çıkışları 57 milyon 227 bin 378 TL olarak gerçekleşmiş. Burada şimdi borçlanma araçları olduğu için hisse senetleri az bir miktar var. Burada devlet tahvili hazinenin 2025 vadeli %30.02 faiz ödemeli 9 milyon TL'lik alış yapılmış. Özel sektörün borçlanma araçları bulunuyor. Ereğli, Demirci, Ereğli Tekstil Turizm, Tacirler Yatırım, Türk Finansman Anonim Şirketi, Turkcell, Halk Yatırım, Investas Yatırım, Dardanel Info Yatırım, Nurol Yatırım, Toprak Mahsulleri Ofisi, Beyaz Filo, Consus Enerji, Investas tekrar, Nurol Yatırım, Yapı Kredi Yatırım, Alnus Yatırım, Aztek Teknoloji Ürünleri, Trive Yatırım, Cortex Mensucat, Arzum Elektrikli Ev Aletleri, Hedef Araç Kiralama, Zorlu Enerji, A1 Kapital, Tiryaki Agrogıda, Çağdaş Factoring gibi finansman bonoları bulunuyor özel sektörün. Ters repo Türk Hava Yolları'nın 10 milyon liralık %42 vadeli. Mevduat %30.39.31 2 milyon 920 bin. Özel sektör kira sertifikaları, Nurol Varlık Kiralama 1 milyon lira gibi enstrümanlara yatırım yapmış. Toplam fon değeri 83 milyon 230 bin 593 TL. Arkadaşlar, bu videomuzda A1 portföyün fonlarını incelemeye çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.